Takıma çağırmak suretiyle biraz daha güç katıyor, değil mi? Ama bu biraz daha burada içeriden yetişme olsa bizim milli takımımız inanıyorum ki çok daha güçlü olacak. Şimdi mesela işte Fransa'da Lille'de Burak son haftalarda orada bayağı performansı yüksek neticeler aldı. Arka arkaya işte iki tane, üç tane. Yani hat-trick yaptığı maçlar oldu.
on altı gol oldu Sayın Cumhurbaşkanım bu sene.
Bak sen bayağı iyi takip ediyorsun.
Çok ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
<laughs>
Burak Yılmaz'ı da özellikle çok severim Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet.
O yüzden
Dün akşam konuştuk kendisiyle. Ondan sonra tebrik ettim. Tabii aynı takımda tabii Burak var, Yusuf var, Zeki var. Üçünün de orada oynaması o da ayrı bir, yani Türkiye olarak, yani Fransa gibi bir ülkede bizim üç evladımızın aynı takımda oynaması büyük önem arz ediyor. Şimdi işte e, zannediyorum bu akşam veya yarın oynayacakları bir maç var. O maçı alırlarsa şampiyon oluyorlar. Tabii şampiyon olmaları da bizim o üç evladımız için büyük gurur. Yeter mi?
çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol.
Size yiğidin harman olduğu Edebiyat şehri, Edeler şehrinden bolca selam ve sevgi getirdim. Ee, ben size sorudan
E şimdi yani Çorum mu yiğidin harman olduğu yer, Kahramanmaraş mı?
Bizce Kahramanmaraş. Hayalim dediğiniz pek çok şeyi gerçekleştirdiniz. Peki gençler için gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mıdır? Teşekkür ederim.
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Her şeyden önce şu anda bugün burada seksen gencimiz var. Ve bu seksen gencimiz çok değişik illerden, değişik üniversitelerden e, buraya katıldılar. Ve sizin yarınlar için umutlarınız var. Hedefleriniz var. Bu hedefleri bir defa hayata uygulamanız gerekiyor. Onun için ben hep gittiğim okullarda şunu tavsiye eder, tahtaya yazarım. Oku, düşün, uygula, hayata geçir. Şimdi bunu hayata geçirmemiz lazım. Okuyalım, okuduğumuzu düşünelim, düşündüğümüzü uygulayalım, uyguladığımızı da hayata geçirelim.
Şimdi bu süreç içerisinde kuru kuruya okumak değil, onun üzerinde düşünmemiz lazım. Düşündüğümüzü de uygulamamız lazım. Ondan sonra da bunu takip edip defa neredeyim, nereye geldim, ne yapıyorum, bunun neticesini almamız lazım. Ve Erbakan hocamız hep şunu söylerdi: İntaç, intaç, intaç. Yani netice, netice, netice. Şimdi bizim de yani gençler olarak neticelendirmemiz lazım. Şimdi ben futbol oynadım. Ama şimdi orta sahada top çevirmekle netice olur mu? Olmaz. Peki futbolun neticesi ne? Gol. Golü atmadıktan sonra orta sahada top çevirmişsin. O hiçbir işe yaramaz. E şimdi ilimde de bizim neticeye ulaşmamız lazım. Neticeye varmamız lazım. Hangi ilim, hangi sahada ilim tahsil ediyorsak o sahada her şeyden önce bir şeyi, doktor muyuz? Peki doktorlukta alan çok fazla. Cerrah mıyız? Dahiliyeci miyiz? Öyle mi? Röntgen bu alanda mıyız? Hangi alandaysak o alanda olmamız gereken yere varmamız gerekiyor. Şimdi Uğur Hoca Almanya'da. Hanımefendiyle beraber orada e, bak şu anda Almanya'da kendilerinden bir ses getiriyorlar. Nedir? Çünkü onlar neticeyi yakaladılar. En kritik anda ne yaptılar? Şu aşıyı intaç dediğimiz neticelendirdiler. Ortaya koydular ve bir yani kökü itibariyle Türk orada kendinden ne yapıyor? Bahsettiriyor ve ödülü de alıyor. E aynı şekilde Aziz hocamız işte biliyorsunuz Amerika'da, o da kalktı ödülünü aldı. Şimdi sizin de bulunduğunuz her alanda neyse oradan Yani birer Uğur Hoca olmanız, birer Aziz Sancar Hoca olmanız mümkün. Veyahut da alanınızda, siyaset biliminde ise siyaset biliminde bu işi başaracaksınız. Başbakan mı olmak istiyorsun? Başbakan ol. Cumhurbaşkanı mı olmak istiyorsun? Cumhurbaşkanı ol. Bakan mı olacaksın? Belediye başkanı mı olacaksın? Ol. Ol, ol, ol. <laughs> Bir yere muhakkak gelerek bu hizmeti vermemiz lazım. Yani bulunduğumuz alanın zirvesi neyse o zirveye ben tırmanacağınıza inanıyorum. Bunun kararlılığı içerisinde olmamız lazım. Ya işte bize şu verilmiyor, bu verilmiyor. Yok, her şey veriliyor bu ülkede. Verilmeyen bir şey yok. Her şey veriliyor. İşte bak ne dedik? Yani ülkemizde yetmiş altı üniversiteden aldık, iki yüz yedi üniversiteye geldik. Ya biz üniversiteyi kapınıza getirdik. Niye getirdik? Dedik ki oradaki öğrencilerimiz rahatlıkla ilk, orta, lise, üniversite hepsini ayağında bulsun. Bunları yapmamız lazım. Ve en güzelini yapalım dedik. İlde üniversitelerimizin en iyisini yapalım dedik. Ve mümkün olduğunca da öğretmenlerimizi yetiştirelim, onların sayısını artıralım ve öğretmenlerimizi buralara tayinlerini süratle yapalım dedik. Onun için de sizlerden hiçbir il ayırt etmeksizin inşallah hangi alanda bir görev düşüyorsa ben o alanda o görevi yapmanız noktasında sizlerden doğrusu çok ciddi icraatlar bekleriz. Bu millet sizden bunu bekliyor. Onu da söyleyeyim. Bahanesi yok bu işin. Nerede, ne zaman, hangi görev düşerse bu görevi yapmanız lazım.
Sayın Cumhurbaşkanım, Diyarbakır'dan geliyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Ee, öncelikle Diyarbakır ve bölgemize yapmış olduğunuz çalışmalardan, e, yatırımlardan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Yani güzel yollarımız, güzel bir sanayimiz ve inşası devam etmekte olan e, Silvan Barajımız var. İnşallah o da kısa bir süre sonra tamamlanacak. Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, e, benim sorum e, Diyarbakır ve bölge için e, daha nasıl e, yatırımlar olacak ve e, Özel bir program falan e, olmasını istiyoruz Diyarbakır'da, Türkiye çapında olan bir programı Diyarbakır'da yapmak ve buradaki tüm arkadaşlarımızı Diyarbakır'ı tanıtmak için Diyarbakır'a bekleriz. Yani böyle bir Diyarbakır'ın tanıtımı için şeyler istiyoruz.
Kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım.
Şimdi tabii doğduğu zamanki Diyarbakır, bugünkü Diyarbakır hiç mi hiç mukayese edilmez. yirmi yıl önceki Diyarbakır gezilecek, görülecek bir Diyarbakır değildi. Harabe, altyapı yok, üst yapı yok, tamamen berbat. Ve biz o Diyarbakır'ı hamdolsun bugün mukayese edilemeyecek bir Diyarbakır haline getirdik. Babana sor, anlatsın sana.
Kendisinin de çok çok selamları vardı sizlere.
Bak, tanımam ha.
Ellerinizden öpüp hürmetler ediyordu.
İlk defa şimdi burada görüşüyoruz. Ve şu anda Diyarbakır'ın özellikle Dicle, özellikle altyapı muhteşem. Yani caddelerinde gece şimdi bakıyorsunuz her taraf kafeler, bütün yani herkesin gece geç saatlere kadar oturup dostlarıyla muhabbet ettiği yerler haline geldi. Öyle mi?
Doğrudur Sayın Cumhurbaşkanım.
Biliyorsunuz bunların meşhur tabii yiyecekleri de var. Bak sizi davet ediyor. Davet ondan, ağırlamak bizden. Var mısınız?
Ama sizin öncülüğünüze Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanım.
Bak şimdi onu karıştırma.
<laughs>
Ama kimse varım demiyor ya. Hadi bakalım şimdi.
Yusuf Özkılıç ben Sayın Cumhurbaşkanım. En çok yatırımı alan biz bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ya şimdi ne?
En çok yatırımı alan biz Diyarbakır bekliyoruz. En çok gelişen.
Yok şimdi ayırt etmeye gerek yok. Şimdi şöyle yapacağız. Yani buradaki bütün kardeşlerimizi ya Ankara merkezi burada toplayacağız. Buradan Diyarbakır'a götüreceğiz. Veyahut da bütün illerin tespitini yapacaksınız. Kendi illerinden oradan hemen uçak biletlerini falan gönderip Diyarbakır'a alacağız. Diyarbakır'da kendilerine rehberliği de yine Yusuf kardeşimiz de yapar ama bizim orada valilik vasıtasıyla Diyarbakır'ı bir gezmelerini doğrusu ben de çok ama çok isterim. Çünkü Diyarbakır çok değişti.
Şimdi Dicle Üniversitesi'nin rehberlik bölümü varsa rehberlik bölümü bu çalışmayı yapabilir ama orada biz valimizi görevlendirelim inşallah ve bu konuyla ilgili olarak da her şeyden önce illerimizden tabii uçak kaldırabilen illerimiz varsa oralardan uçakla gelirler. Yoksa Ankara merkezli olarak Ankara'ya gelir, Ankara'dan kendilerini Diyarbakır'a uğurlarız.
Siz de bize eşlik etmez misiniz bir gün olsun?
Yani sizi sizi de istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım Diyarbakır'a.
E, yok işte Ankara bana müsaade ederse gelirim de.
Lütfen.
Ankara'daki işlerin durumunu biliyorsunuz. Duruma göre. Yani Diyarbakır'a gidildiği zamandaki durumumuz nedir bir bakalım. Alo. Aa, teşekkür ediyorum. Şimdi Münir Bey, ben bugün seksen bir gençle e, Millet Kütüphanesi'nde şu anda bir sohbetteyiz. Ve burada bir Diyarbakırlı genç bana bir tuzak kurdu. Ve dedi ki ben bütün bu arkadaşlarımızı dedi Diyarbakır'da ağırlamak istiyorum. Ben de dedim ki davet senden, ağırlamak bizden dedim. Şimdi rehberliği orada sen yapacaksın ve nerede ağırlayacaksak, hangi otelde ağırlamayı yapacaksak bunların hepsinin planını filan yap. Sana onların durumunu bildireceğiz ve ondan sonra da evet evet Zafer'le filan onu biz planlarız. Sana tarihi bildiririz, ona göre de inşallah Diyarbakır'daki bu ziyareti gerçekleştiririz. Sen planı yap, ona göre nereleri gezdirmek isabetli olur. Ona göre de bütün bu gençlerimizi inşallah Diyarbakır'a getirelim. Bu şimdi ilk defa böyle bir şey olacak. İlk defa da bu ziyareti bu gençlerimizle beraber yaşayacağız. Tamam. İşte artık baklavalarını, böreklerini, her şeyini nasıl yapacaksan yap yani. <laughs> Tamam, peki. İşte emri verdik. Tamam. İşte onu bir planlarız. Planlarız. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Nasıl olsa video konferansla eğitim öğretim dönemindeyiz, değil mi? Yani ne zaman gelirler diye soruyor, ona göre de biz size haberi verdiğimiz anda herhalde gitmeye mani bir durum olmaz.
Orada bir program da yapmamız mümkün olur mu?
Ne gibi?
Hem Türkiye için hem dünyaya sesleniş için güzel bir şiir programı.
Bana bak, sen çok uyanıksın ha. <laughs> Vallahi şiir de olur, şarkılı, türkülü orada bir programda olur. Ona göre de bir şey yapılabilir.
Tamam.
Tabii.